Bunun için Risale-i Hazretlerine ben e, gittiğimde tabii bin dokuz yüz elli üçte mülaki olduk. O zaman dediler ki Said kardeş dediler, biz şimdiye kadar bu eserleri eski yazıyla, eski yazı, eskimez yazı diyoruz buranı, eskimez yazıyla basıyorduk. Ta bin dokuz yüz yirmi beş yirmi altıdan itibaren, Barla'dan itibaren efendim, fakat dedi bu yazılar ilk önce elle, sonra teksirle, efendim e, teksir makinesiyle. Fakat tabi bugünkü genç okuyamıyor dedi. Onun için dedi bunları yeni yazıyla, Latin hurufatıyla bastırmak için ben manevi ihtar aldım dedi. Manevi ihtar aldım dedi. Ve dedi Cenab-ı Hak sana nasip etti. Bak dedi büyük sözlerden takvim getirdik. Daha hiç bak. Şey olarak yeni yazıyla basılmamış. Bunu alıp götüreceksin, Ankara'da bastıracaksın. Ve kendisi de mübarek kesesinden ta o zamandan biriktirmiş olduğu, harcamadığı, günde birkaç kuruşla geçiniyordu. Çok az yer, az uyur ve çok muazzam bir mübarek insan. Efendim, bir iki bin iki yüz lira mübarek kesesinden çıkarttı ve bana verdi. Dedi ki kardeşim bunu götür, bu büyük sözleri basmak için kağıt, matbaa masrafı yaparsın dedi. Ve verdi. Geldik. Allah'ın izniyle Cenab-ı Hak lütfetti. O zaman Paltık Ural isminde bir kardeşimiz vardı. Rahmete gitti. Mustafa Çakma Bey, o da rahmete gitti. Kaan Salih Özcan hayatta. Üçümüz dördümüz bastırdık Ankara'da ve yine cilt ettim, böyle getirdim. Kendisi o kadar sevindi, sevindi ki kalktı, kucakladı, dualar etti. Kardeşim dedi, vallahi ben şimdi ölsem dedi, hiç sevinerek giderim dedi. Neden dedi? Bu eseri binler, milyonlar insanlar okuyacaklar ve ebedi saadeti kazanacaklar. Bunun için ben çok sevinçliyim dedi. Çok sevinçliyim. Cenab-ı Hakk'a sonsuz şükrediyorum ki bu eser basıldı ve şimdi milyonlarca insanlar bu eseri okuyacak, imanlarını kurtaracak, ebedi saadete gidecekler.